Selam dostlar, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine eğitim modunda yine efsane bir 4 parmak ayarıyla karşınızdayım. Bu videodan sonra hepiniz bir e-sporcu olacaksınız. Çok mu abarttım? Biraz da abarttım ama bir e-sporcudan farkınız olmayacak. Çünkü çok güzel bir ayar vereceğim sizlere. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izleyin. Her şeyi yaptığım gibi eksiksiz yaparsanız bir e-sporcudan farkın kalmayacak kankam.
Yok amına.
Birazdan göstereceğim. Birazdan izleyeceksiniz, göreceksiniz. Reflekslerim olsun. Ondan sonra piklemem olsun falan filan. Diyeceksiniz ki bu gelmiş geçmiş en iyi parmak ayarı. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. O derece bir şey. Hemen hızlıca ben ayarlara geçeyim. Sizi de fazla bekletmeden ayarları sıfırladım. Sizinle beraber uygula uygulaya daha net anlayabileceğiniz ve görebileceğiniz ve anlatarak taktiksel bir şekilde göstereceğim hemen sizlere. Bakın arkadaşlar, webcam olduğu için siz göremiyorsunuz. Bakın joystick'i basılı tutuyorum. Ya o değil de çok ses var ya. Şunu şöyle bir çıkarsam nasıl olur? Şöyle dursun, tamam mı? Ne olmuş da saçım öyle bir şey. Bakın şimdi. Şimdi joystick'e bakın. Basılı tutarken büyütüp küçültüyorum değil mi? Bakın küçülttüm. Elimi joystick'ten çektim. Sprint'e bastım. Tamam mı? Yani hızlı git. Sonra bırakıyorum diğer elimi. Ne yapıyorum? Bunu hemen aşağı indirip buraya çektim ve saydamlığını indirdim. Ben bunun saydamlığını zaten birazdan sıfıra indireceğim. Sizin daha net görebilmeniz açısından. Şöyle şunların hepsini bir şöyle bir alalım. Şimdi bunların yeri şu, öncelikle burası. Harita çok önemli değil. Ne yapıyoruz? Sadece ses kasarken işte ayak izi falan filan varken ona bakıyoruz. Alan nerede falan filan gibi yere bakıyoruz. Aynı şekil arkadaşlar, aldığım gibi bunu buraya alıyorsunuz. Bakın dürbünü büyütüyorum, buraya koyuyorum. Tam elimin oturacağı şekilde bakın. İyi izleyin. Aynı bu şekil bakın buraya koyuyorum. Hemen ne yapıyorum? Şunu biraz daha küçültüyorum. Şuraya alıyorum. Bunu ben genel olarak arkadaşlar şurada kullandığım için bunu buraya koyacağım. Buton. Ateş etme butonu. Bunu sona kadar çekin. Full'a dayayın arkadaşlar. Hemen buraya çektim. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi ilk mantığı kavradınız. Ne oldu? 4 parmak ayarı. Hemen ilk mantığı kavradınız. Bunu gizleyin. Bu hiçbir şeye yaramıyor. Bunu koyun buraya. Şunu bir parmaklarını bir kısıp şuraya koyalım. Piklemeler. En önemlisi arkadaşlar piklemeler. Hemen bakın bunları buraya aldım. 180 yaptım. Bakın. Parmaklarınızın uzunluğuna kısalığına göre bu piklemelerde birazcık oynama yapabilirsiniz. Bakın hemen ne yaptım? Bunları aynı şekil böyle üst üste koydum. Evet, şimdiden bir şeyler fark ettiniz, anladınız acaba, yani az çok anladınız neyin ne olduğunu. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen bunları buraya aldım mı abicim? Ne yapıyorum? Hemen aynı şekil bu parmak ayarını da. Bu arada arkadaşlar kodu vereceğim, korkmanıza gerek yok. Rahat bir şekilde kodu girerek yapabileceksiniz. Aynı şekilde bunu buraya aldım. Hemen. Olmazsa olmazımız drop shot.
Bunu hemen buraya alıyorum. Bakın hemen hemen altına aldım. Bakın çok seri bir şekilde. Neden? Bakın her şey elimizin altında. Her şey elimizin altında. Hemen mermi değiştir butonumu da aynı şekilde hemen buraya aldım. Arkadaşlar şunların parlaklığını bir kısayım biraz. Ben parlaklık kısık olmadan oynayamıyorum. Ben bu ayarlara da biraz da alışık olduğum için arkadaşlar hemen parlaklığını şöyle bir kısacağım bunların. Hatta tümden kısacağım. Şimdilik sizin görmeniz için hemen bir şey yapıyorum. Ne yapıyorum bakın. Birinci şahıs. Bunu genel olarak hepimizin kullandığı üçüncü şahıs yapan düşmanlarımıza karşı genelde kullanıyoruz bunu. Bunu hemen elimizin altına koydum. Hızlı dürbün değişimimiz nerede? Ha. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar tam birinci şahıs butonunun hemen bir üstüne alıyorum. Bakın şimdi mantığı kavrayacaksınız. Mantığı ilerleyen dakikalarda daha iyi kavrayacaksınız. Karışık gelebilir. Evet, ayarlar karışık gelebilir. Niye? Çünkü ilk defa gördüğünüz için karışık gelebilir. Yalnız başta ben de biraz zorlandım ama sizi şimdi bilemem. Herkese göre farklı olduğu için ben bir saatte alıştım bu ayarlara. Siz bir günde de alışabilirsiniz. 20 dakikada da, yarım saatte de alışabilirsiniz. Bu size bağlı. Kendiniz ne kadar çok isterseniz o kadar iyi olur. Bakın hemen ne yapıyorum? Bunları aynı şekil, şunları bir şöyle bir elimin ayağımın altından bir çekilin ya siz. Bakın hemen büyütüyorum. Arkadaşlar bunları üst... Ya var ya bir çekil abicim ya. Arkadaşlar bakın bunu üst üste koymaya özen gösterin. Birazdan hepsini göstereceğim. Fark edeceksiniz. Mantığı kavrayacaksınız. Neden bu üst üste koyuyor? Tabii çoğunuz biliyordur fakat yine bilmeyenler için anlatıyorum ben bunu. Arkadaşlar bakın bunu hemen koydum ki hızlı bir şekilde silah geçişimi yapabileyim diye. Bakın bunu da aynı şekilde buraya aldım. Düşmanlarımın yerini daha hızlı bir şekilde arkadaşıma iletmek için onları hemen bir elimin altına alıyorum. Bu arkadaşlar çok gereksiz bir şey. Bunu hemen şöyle bir ortalıktan kaldıralım. Hiçbir işimize yaramıyor. Arkadaşlar bakın. Siz de Dovoz gibi, tabi siz de Dovoz gibi arabadan sağa sol bin çık in falan filan yapmak istiyorsanız bunu hemen elinizin altına çekiyoruz. Niye? Çünkü hızlı bir şekilde basıp şey yapalım diye. Bakın bu open. Bu kapıyı da buraya alıyorum. Bunlar işe yaramıyor. Aynı şekilde bunu da buraya aldım arkadaşlar. Bakın. Bunlar gerçi fazla, bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunları istediğiniz yere koyabilirsiniz kendiniz. Bakın bunları aynı şekilde buraya koydum. Göz işaretini buraya koyuyorum. Emoji. Emojiyi ben genelde oyunda Araplarla dalga geçtiğim için çok kullandığım için bunu da hemen dürbünümün üstüne koyuyorum. Şurada dur. Şunlar arkadaşlar bizim için gereksiz olduğu için bunları üste atıyoruz. Genel olarak da başka yapacağımız şey, ha pardon, şurayı ben aklımdaydı, bunu bir düzelteyim şöyle karışmasın. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Bakın genel olarak ayarlarımız bu şekilde. Evet, biraz karışık gelebilir size. Yalnız çok güzel ayarlar arkadaşlar. Bu ayarlara kesinlikle alışın. Bakın benim yaptığım hassasiyet ayarlarım olsun, kontrol ayarlarım olsun, bu zamana kadar yapan kimse pişman olmamıştır. Olan varsa da yorumlara geçsin işte ya, tartışırız oradan, bir para mara sıkıştırır cebine hallederiz ya, sıkıntı olmaz.
Neyse arkadaşlar, şaka maka bir yana böyle ayarlarımız bu şekilde. Hemen bir şöyle yapalım. Bakın genel olarak da şöyle baktığınız zaman bir sıkıntı var mı? Yok. Bunlar benim gözümü kamaştırıyor. Ben bunları bir hassasiyeti parlaklığını bir hepsini bir düşüreceğim arkadaşlar öncelikle. Şimdi arkadaşlar bakın iyi izleyin. Görüyor musunuz? Ha, öncelikle bir reklam yapayım hemen. Küçük bir reklamımı yapacağım. Bakın. Pardon, 6x ile başladık. 6x göstereyim, hiç önemli değil. Bir de 3x göstereyim hemen. Küçük küçük bir reklam yapacağım hemen. Bu hassasiyet ayarlarını da bir önceki videomda verdim arkadaşlar. Oradan hemen gidip bakabilirsiniz. Hassasiyet ayarlarımı kullanabilirsiniz. Kod da verdim hemen. Oraya da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar. Lan taksan oğlum. Şimdi bakın. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ayarlar çok efsane. Bakın piklemeler olsun. Yani ben bu ayarlara bir saatte alıştım ve sürekli de oynuyorum bu ayarları. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Ayarları gerçekten efsane. Şimdi bakın. İyi izleyin. Piklemelere gelirsek. Çok seri bir şekilde pikliyorum arkadaşlar. Ya baba troll. Adam dıvoz olmuş ya. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Diyecek hiçbir şey yok. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi piklemelerim olsun, serilik olsun çok süper. Görüyorsunuz. Kebap. Çok seri bir şekilde oynuyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bence de kaçırmayın. Şimdi şöyle size küçük bir şey daha gösterip hemen videodan kaçacağım.
Full HS. Çünkü cihaz o kadar iyi elime oturuyor ki çok seri bir şekilde istediğim tuşa takıntısız şekilde basabiliyorum bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Diyecek hiçbir şey yok. Tabi jiroskop oynuyorum bu arada, haberiniz olsun. Jiroskop oynarsanız zaten sizin bir e-sporcudan farkınız olmayacak. Jiroskop kesinlikle kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Bakın jiroskop gerçekten çok önemli.
A few moments later.
Arkadaşlar jiroskop kullanmaya özen gösterin. Jiroskop kullanırsanız zaten siz bir dahisiniz. Çünkü jiroskop herkes kullanamaz. İsteyince aslında her şey olur ama biraz zor olduğu için yalnız kullanırsanız sizin için daha güzel olur. Daha seri bir şekilde oynarsınız. Daha güzel eğiminiz kayar. Onun için kullanmaya özen gösterin. Eğer ki isterseniz aklımda arkadaşlar birkaç taktik var. Jiroskopa nasıl alışırım hakkında bir video isterseniz yorumlar kısmında bana açıklayın. Hemen onun hakkında güzel bir video da çıkarırım sizlere arkadaşlar. Bu şekilde videom bu şekildeydi arkadaşlar. Bu ayarları güzelce alıp deneyebilirsiniz. Alışamazsanız da arkadaşlar canınız sağ olsun. Biraz oynama yapabilirsiniz. Elinizde parmağınızın ulaştığı nasılsa işte uygun bir yere yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadardı. Umarım size bir gram da olsa faydam dokunmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.